Evet. Hadi bakalım.
Hmm, şurayı da bulamadım.
Go. Go Johnny, go, go. Bayağı bir geniş alan ha.
Çok sıcak. Ha, sen açtın mı artık kamerayı?
Ya.
Ee, benim internetim açık mı ki? Nereden yapıyor? Kapatmadın mı? Bağlı görünmüyorsun bende. Kendimi kenetledim inşallah. Aynen şimdi oldu. Mobil hotspot'umu kapattım inşallah.
Ne yaptı o? Bir şey mi attı? Yok.
Bilmiyorum ki bir şey vardı. Ben de böyle sağa doğru refleks yani. O her zaman söylediğim gibi refleks. Refleksleriniz, reflekslerinizi her zaman kullanın. Lazım olur. Canlı tutun her zaman. Kağıttan kaçıyorsun. Sonra bir şey olur. Ondan da kaçabilirsin. Almancıyım, Almancı, Almancıyım, Almancı. Böyle de çekim şey oluyor biliyor musun? Ses çok oluyor.
Sen beni yolla. Öpücük öpücük yolla. Bir daha söylüyorum sana. Elimde değil beni anla.
Anne burun spreyi aldın mı?
Nasıl?
Burun spreyi. Ben nasıl korkuyorum burun taşları ya? Ana. Ele bak.
Çok seviyor o hareketi. Ben A G S'yi hala çözemedim. Nereden bunu algılıyor?
Sormadım mı? Sorsaydım.
Kaskına taksaydım. Unuttum.
Alıyor diyor, şeyi açtı baba, şu an şeyi açtı.
İşte nasıl ama önden işte.
Demek ki arkada da mı kamera var acaba?
Ama arkada olsa nasıl açacak yani önden? Ha, geçtikten sonra kaydediyor herhalde, şey yapıyor, alıyor, kesiyor parayı.
Olabilir. Bak sınıf bak okudu, gördün mü?
yüz kırk lira.
Motora da mı yüz kırk lira? Bakalım. Açmadı ama.
Ha, okumadı.
Okudu, yazdı ama eyvah.
Biri var mı orada?
Yok.
Geri git.
Ana.
Eğil aşağıdan geç.
E nasıl olacak?
Ne bileyim ben.
Ah.
Aa, açtı şimdi.
Herhalde biraz uzun sürüyor işte motorda.
Bakalım bize. Biz daha ucuz ya. Beş.
Ana seninki niye daha... Yo, onunki yüz beş lira.
Yok be, bizim o ya. O geçti.
O zaman onun niye yüz kırk lira?
Bak.
Hayır, onun yüz...
Yok be, yazıyor kızım yüz beş lira.
Aa, Allah Allah. E ona niye yüz kırk lira baba?
Biz Almancıyız, bize özel.
Ötekini de okumamıştır belki.
Ha. Kaldı böyle bakıyor bir de. Nasıl okudu acaba? Ama okudu işte bak.
E bize de uzattı ama. Şak diye açmadı bize de. Demek ki sıkıntı var. Dizel kullanıyorlar herhalde. Geç şey yapıyor. Yavaş. Meh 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 meh.
Anne sağa bak. Görmedin çünkü.
Gördüm.
Denize yaklaştık.
Yine mi H G S? Bu ne ya? Şu yol mu yüz beş liraydı? Ha diğeri. Kurmaköy.
İçiniz diyor. Geçeceğiz tabii, zaten açık. Devam et diyor yani. Oradan böyle.
Şile.
Sabiha Gökçen. Yol, yol ne kadar rahat değil mi?
Bu yol değil mi? Güzel yol.
Keşke böyle Almanya'ya kadar gitsek. Öyle olsa yani.
Düşünsene bak böyle bir şey, arabayı bir yere park ediyorsun. Çıkıyorsun Almanya'dasın.
Ya ya.
Böyle bir şey olsun.
Ne oldu Zerre karşı?
Bak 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 dans ediyorlar. Bak bak bak.
Müzik dinliyor herhalde.
Bak evet işte çok bence tehlikeli ama işte. Acayip sesli dinliyor.
Yok be. Bazıları böyle böyle.
Bak geç diyor sana.
Böyle böyle gidiyor bazıları. Sen de yani.
Gördün bak bak.
Bu çocuk hiç olmazsa düz gidiyor. Şey yap.
Bak.
Aa, bu kayınpederin araba değil mi ya?
Şu B M W baba bak şu da çok güzel yeni B M W.
Hangisi o?
Onun şu solda.
Şu giden mi?
Onu süslemişler Eda, o orijinal değil.
Nein, das ist echt neue elektrische.
Kızım bu sekizden başka tanımam şu an.
Doch.
Videolarımda da var yani. Tamam, güzel arabalar.
Ben burada çok görmedim yani daha önce.
Efendim?
Q acht çok görmedim.
O sekiz mi? Görüyoruz canım, var. Türk, Türk plakalı bile var. Plakalı zaten. Bebeğim. Benim için de iyi oldu çünkü arabayı bir deneyeceğim biliyor musun? Uzun yol. Uzun yol sayılır yani. Arabayı son böyle bir birkaç test yapayım da.
Ama ses gelmiyor sanki baba.
Sen noch besser oldu. Yani böyle şey belirgin ses yok şu ana kadar.
Aynen. O şeydeki de gitti değil mi soldaki?
Zaten solda vardı. İşte yani sol derken buralardan bir yerden geliyordu. Ama o bir sessiz oldu mu yine dener.
Ama o şey yok. Normal çoktan yapmıştı o tıkırtıyı.
Hangisi?
Bu ilk baştaki vardı ya işte dediğin ana ses.
Ha sen tamam, o dönüşlerde tık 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 yapıyor ama
Onu demiyorum. Ana ses olan hani.
ana sesi tamam işte, onu ben de anlatmaya çalışıyorum. Şu an için böyle daha iyi yani, biz bakacağız.
Yok de.
Sessiz yok.
Yok işte.
Kesinlikle.
Yok ama çünkü ben senin arkandayken çok hissediyordum, duyuyordum.
Değil mi?
Evet, buradan gidiyordum hep buradan.
Salıncak işte o şeyin arkaya doğru gidiyor. Eğri kol var ya. Onun salıncak diyor. Burç var onun içinde. O burçlardanmış. Onları değiştirdik. Ustayla biz de eve kadar geldik. Bizim o şey, senin oturduğun evin oralara geldik. Tabii oradan dedim çık, orada çok yapıyor. Oraya geldik. Oradan çıktı. O Zeray'ın oradan girdik.
Bu askeri araç mı?
Evet.
Zeray'ın orada çünkü o, o videoda en çok orada ses yapıyor. Çıkış yapıyordum ya, tek başına çektim video. Ona da dinlettim, duydu. Ya çünkü çok belirgin o ses yani. Aa, Sultanbeyli Belediyesi mi?
He.
Bu İmamoğlu dedikleri, İmamoğlu dedikleri adamın buradaydı değil mi belediye başkanı? Allah Allah, oraya mı geldi? Sultanbeyli. İyi bit. Kadar bayağı uzakmış orası ha Eda. Kaç kilometre oldu çıkalı?
Biz yine Pazar Kule'den çıkalım, Bulgaristan'a geçelim orada.
Yaparız ya, sorun yok. Nasıl şey yap istersen.
Dönüşler var baksana tek tük.
Patron sensin.
Cuma'da erken gidelim.
Oldu. O dediğimizi yaparız orada.
Bakarız.
Yaparız değil, onu yapalım. Ondan sonra basar gideriz. Perşembe gecesi çıkacağız o zaman.
Hayır, Cuma çıkacağız. Ben çalışacağım ya.
Aslı o. Yani işten sonra mı?
İşten sonra yani ikide üçte kapatırım dedim.
Yani. Ya o zaman orada hiçbir yere gidemeyiz ama söyleyeyim sana.
Niye?
Cuma nasıl çalışacağım?
Evden. Niye ki?
Home office.
Ha, ama von hier yani, değil mi?
O zaman Mineler de bari cuma akşam gelsin.
Hmm, Biraz zor olur çünkü kalmayacağım. Erken vakit gideceğim.
Eda Serracığım, yani cuma öyle kalırsan o zaman akşam da çıkarız yani, sorun değil. Geç de çıkarız, anladın mı? Sıkıntı yok. Eğer öyle yapmayacaksan ne geç.
Yapmayacağım.
O zaman geç çıkabilirsin, sorun değil yani. Gece de çıkabilirsin. Hiç gerek yok yani. Şey hafta sonu da şeyde oluruz. E, tırlar mırlar olmaz. Daha sakin olur. Madem.
Hafta sonu full yasak değil mi? Pazar da, cumartesi pazar. Hiç mi yoktur yani yollarda?
Özel izinliler var. Evet, şeyler e, tifgüller şeyler ne onlar T K diyorlar ya.
Yani Deutsch az yani.
Ya ya. Ne diyorlar ona ya? Thermo King mi? Öyle bir şey diyorlar.
Ha evet. Eda yola baksana çocuğum.
Ya geçtik mi orada? Ha, kapandı mı?
Kapandı.
Senin zaten olursa şaşarım zaten.
Evet, evet. Altı buçuk kilometre sonra sağ.
Dört vardı. E, dört yazıyordu. O geçtik mi orayı?
Yok yok, otuz bir dakika diyor. Mik geliyor mu arkadan?
Geliyor arkamızda hemen. Oralarda çekeriz. Devam edecek.